Dünyanın sonunu laboratuvar yapım bir virüsün getireceğini kimse tahmin edemezdi. Onlar insanların boş vermişliğinden faydalandı. Artık Covid-19 her yerde. Üstelik daha zeki, daha donanımlı ve daha tehlikeli. Bu raporları derhal yok et.
Tamam efendim.
Washington dün itibariyle 1 milyondan fazla taşıyıcının karantina bölgelerine sevk edildiğini bildirdi.
Termal tarayıcı bedeninde virüs tespit etti. Direnirsen...
Lanet olsun, hadi hadi.
Ailemi denek olarak kullanırken de böyle korktular mı? Korktular mı hadi lanet olsun.
Başkan.
Değerli basın mensupları, kimi eyaletleri tamamen ortadan kaldırmamız gerekebilir.